Açıyorum. Hanzade. Beynini açıyorum.
Ben yemeyeceğim.
Abin hepsini yiyor, haberin olsun. Bir tabak getirir misin? Hemen koş. Çok sıcak, çıkartırsan düş.
Bir parça ısırırım.
Birazdan istersen kalmaz, haberin olsun.
Tamam, bir parça ısırırım.
Çabuk gel.
Megan geliyor. Megalodon. Megalodon geliyor. Bu ne?
Bekle. Beyni.
Bu nasıl beyin?
Dur bekle. Getiriyorum.
Küçücük beyin. Bu kalbi.
Anne.
Kalbi.
Hayır, beyni.
Kalp gibi duruyor.
Anne bana parça ver sadece.
Elinle yapma. Dağıtma. Elin yanacak şimdi. Çok sıcak.
Hazır bak. Şekli kalp gibi.
Bebeğim zaten bunun zaten beyni minicik olur. Çok olmaz ki.
Anne neden şekli kalp bunun?
Kalp gibi çıkmış değil mi? Bakayım. Evet. Dur. Ver bakalım. Tamam ver. Şuradan biraz daha koyacağım içine. Şurada parçalar var.
Anne.
Efendim canım.
Bir tane ısıracağım.
Tamam gel.
Kalp benim. Kalp benim.
Tamam sen bir parça al. Gel bir parça da sen al. Yaklaş. Yaklaş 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 yaklaş. Bir tane ben yiyebilir miyim?
Hı hı.
Çok teşekkür ederim. <laughs> Alp yiyecek misin? Dur. Hepsini mi yiyeceksin? At ağzına onu.
Çok sıcak.
Bölelim o zaman.
Ay.
Dikkat et.
Tamam.
Yavaş. Birden birden ısırma. Yavaş yavaş.
Anne çok güzel.
Bir daha vereyim mi?
Aha.
Bana doğru yaklaşmalısın. Elim. Yaklaş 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 yaklaş.
Ciğer gibi.
Onun renginden dolayı.
Tadı.
Hayır canım, ciğer olur mu? Bence şu parçanın bir tanesini abine verelim. Sen bir tane daha ye. Sen tadına bakmadığın için öyle söylüyorsun. Şu an tok hissettiğin için sana yemeyecekmişsin gibi hissettiriyor.
Anne Anne azıcık.
Hadi kemik düşecek yere yapma.